Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bu video için Tata Steel turnuvasından bir maç daha seçtim analiz etmek için ve seçtiğim maç Mamedyarov ve praggnanandhaa arasında oynandı. Hadi bakalım. Mamedyarov C dört oynadı, E beş, G üç ve C altı. Hala tabii ki teori. C altı yerine siyahın seçenek var. At C altı, at F altı, Hollanda savunmasını oynamayı seven oyuncular F beş belki oynayabilir. Ama C, C altıdaki hamle de e, var ve fikir gayet basit. Siyah ne istiyor? Siyah merkezin kontrolünü kazanmak istiyor. Yani D beş sürmek istiyor. Ondan sonra siyahın gayet güçlü piyon merkezi olacak. O yüzden yani Mamedyarov şimdi D dört oynuyor. Yani fil G iki tabii ki mümkün e, mümkün bir hamleydi. Ama ondan sonra konuştuğumuz gibi siyah D beş oynayacak. Diyelim C D beş, C D beş. Yani bilmiyorum, beyaz e, saldırmaya çalışırsa at C üç, belki at F altı siyah olabilir, belki D dört'e sürebilir yani. D dört e, beyaz oynarsa da e, siyah E dört sürecek ve şu fil pek e, aktif değil G ikide. Yani bazen beyaz böyle pozisyonlarda ne yapıyor? A C üç, ondan sonra F üç sürmeye çalışıyor yani bilmiyorum. Hemen F üç yoksa önce at H üç kısa rok, ondan sonra F üç, ama kesinlikle F üç bir fikir. Niye? Çünkü şu fili oyuna getirmek lazım. Ama e, Mamedyarov konumsal oyunu e, oynamak istemedi. Yani Mamedyarov çok dinamik bir oyuncu ve D dört oynadı. Şimdi e, siyah e, alırsa da sanki o da teori. At F üç değil, vezir D dört düşünüyorum. Evet, vezir D dört ve böyle bir pozisyon oluyor ama şimdi siyah D beş oynarsa da artık izole piyon olacak siyahın. Yani fark şu. Bakalım. Yani siyah E dört oynadı. Yani beyaz at C üç fil G iki e, oynarsa da siyah D beş sürecek ve aynı yani pozisyon olacak yani. Beyazın fili pek aktif olmayacak G ikide. Ve burada Mamedyarov ilginç bir hamle yaptı. Vezir A dört yani. Normalde biliyoruz e, vezirimizi erken e, oyuna getirmemek lazım. Niye? Çünkü hala bilmiyoruz vezir nerede e, kalmalı. Yani vezir hem en güçlü taş hem de e, en yani en zayıf e, bazı konularda. Niye? Çünkü e, rakip vezirini saldırmak istiyor tempoyla. Yani o yüzden önce genel olarak önce atlarımızı, fillerimizi oyuna getiriyoruz. Ondan sonra düşünüyoruz vezir nerede iyi kalacak. Ama şimdi yani bu maçta Mamedyarov hemen vezir A dört oynadı. İlginç bir hamle. Niye? Çünkü e, yani düşünüyor rakibim ne yapmak istiyor? Yani rakip D beş sürmek istiyor konuştuğumuz gibi. Yani hem de merkez olacak siyahın, hem de alan olacak, hem de e, G ikideki fil pasif olacak. O yüzden vezir A dört oynadı. Şimdi siyah D beş oynarsa da ve siyah oynadı. Beyaz alıyor ve siyah geri alamıyor C altıdaki piyonla.
Ve bu tabii ki farklı bir şey artık. Yani siyah mesela vezirle oynarsa e, at C üç tempoyla olacak e, ve E dörtteki piyon zayıf oluyor. Yani beyaz ne istiyor? Fil G iki, at H üç, kısa rok, F üç. Yani artık D beşteki piyon yok e, şu piyonu e, savunmak için E dörtte. Siyah ne yaptı? B beş. E, büyük ihtimalle hala piyon almak istiyor ama bu, bu pozisyonda mümkün hamle değil. O yüzden önce B beş, vezir e, B üç ve at F altı oynuyor. Yani C D beş tabii ki mümkündü ama büyük ihtimalle beyaz piyonu alacak tempoyla ve yani büyük ihtimalle tam, tamamen kompensasyonu yok siyahın burada. E, at F altı oynadı e, siyah. Piyonu veriyor. Diyelim beyaz D C altı olabilir. Ama beyazın gelişmesi yani kötü. Yani sadece vezir yani oynuyor ama biliyoruz vezir tek başına hiçbir şey yapamaz. Hem de önemli bir şey şahının güvenliği ve beyazın e, hala kaç tempo gerekiyor rok atmak için. Fil G iki, at H üç, kısa rok üç tempo gerekiyor. Yani bakalım siyah ne yapabilir? At C altı diyor bilgisayar. Evet, beyaz ikinci piyon bile e, kazanabilir. Vezir B beş ama ondan sonra fil D yedi ve görüyoruz siyah tempoyla e, taşlarını e, oyuna getirmeye çalışıyor. Yani at D dört bir fikir var. Kale B sekiz, belki kale C sekiz. E, materyal en önemli bir şey değil satrançta yani. Şimdi yani diyelim vezir A dört mü oynayayım diyelim. Fil B dört şah diyor bilgisayar, ondan sonra at C üç ve yani taktik oluyor at D dört, yani beyaz geri alamıyor B dörtte, at C iki e, e, şah ve yani beyaz vezirini e, kaybedecek. Yani vezir D bir ise artık e, siyah sadece bir piyon geride ama taşlar ne kadar aktif yani at B beş diyor bilgisayar mesela veya at C üç, B C üç, fil C üç oynamak istiyor. Ve beyazın şahı hala merkezde ve hala üç tempo gerekiyor şahını güvenli bir yere getir, getirebilmek için. Aa, yani o yüzden Mamedyarov D C altı vezir beş oynamadı. Çünkü Mamedyarov kendi e, inisiyatifle e, oynamayı seviyor. Rakibine inisiyatif vermek istemiyor. Fil G beş oynadı Mamedyarov burada. Yani fikir ne? Yani baskı var H dört D sekiz çaprazında. Yani artık siyah atla D beşte alamaz. Piyonla al alırsa da orada belki beyaz vezir B beş e, alabilir. Çünkü merkez kapalı. E, ya da belki C beşten sonra e, A C üç oynayabilir ve fil F altı, yani diyelim, yani bilmiyorum bilgisayar ne diyecek ama ben ona bakmadan şey diyorum. Vezir B beş mümkün. Belki onun, onun dışında belki at C üç, fil F altı, at D beş o da mümkün ya da vezir D beş. Bir baskı var şu piyona karşı. Bakalım e, siyah ne oynadı? Vezir A beş şah, at C üç, beyaz tempo ile e, atını oyuna getiriyor. B dört ve at D bir ilginç bir hamle. Belki at A dört mümkündü. Yani normalde diyelim Slav savunmasında siyah B dört oynadığı zaman at yani E dörtte ya da A dörtte zıplamaya çalışıyor. Niye? Çünkü A dörtten C beşe zıplayabilir gelecekte. Diyelim A, at A dört, kale C bir, A C beş ve C beşteki karesi zayıf, C altıdaki piyon da zayıf. Ama burada pozisyon tamamen farklı e, Slav savunmasından.
Belki at D birde daha iyi kalabilir. Niye? Çünkü belki E üçe zıplayabilir. Ondan sonra bir baskı olacak D beşteki piyona karşı. Bakalım. At D beş oynadı Mamedyarov. E, praggnanandhaa piyonla ala, yani büyük ihtimalle almak iyi fikir değildi. Büyük ihtimalle fil F altı yüzünden. Ondan sonra at E üç tempoyla, yani şu piyon zayıf e, ve şah tarafındaki piyon zinciri de kötü. Belki gelecekte fil H üç oynayabilir beyaz ya da at H üç, at F dört. Yani beyazla oynamak çok ve çok kolay. Hem de kaleci bir fikirleri var. Beyaz C iki'ni kontrol edecek. E, o yüzden siyah at D beş oynadı. Fil H üç oynuyor Mamedyarov. Yani normalde böyle bir hamleleri görmüyoruz. Yani bu, o yüzden bu maç seçtim. Çünkü çok ilginç, çok dinamik, çok yeni bir yani satranç oynadı Mamedyarov. E, tempo ile e, taşını oyuna getiriyor. E, siyahın zamanı yok fil D altı kısa rok atmak için almak zorunda büyük ihtimalle. E, at H üç ve yine de Mamedyarov tempo ile yeni bir taş oyuna getiriyor. At D yedi, siyah da geliş, gelişmesini devam etmeye çalışıyor. Kaleci bir, yeni bir taş oyuna geliyor. H altı ve fil D iki. Yani şu an ne diyebiliriz? Beyaz e, bir baskı koydu C altıdaki piyona karşı. C beş yok. Niye? Çünkü at düşecek. Vezir D beş. Yani bir zayıflık var C altıda. Belki E dörtteki piyon zayıf olabilir. Yani çünkü onu destekleyecek pek yani taş yok. Yani tek başına kaldı orada piyon. Hem de beyaz e, beyazın rok atmak için sadece bir tempo kaldı. Yani bir hamle kaldı. Kısa rok. Ondan sonra büyük ihtimalle F üç oynayacak ve pozisyonu açmaya çalıştı. Yani demek istediğim e, beyazın gelişmesi daha iyi. Hem de siyahın e, daha zayıflık var. Yani bakalım kaleci sekiz oynadı siyah piyonu destekliyor ve Mamedyarov hemen F üç oynuyor. Belki kısa rok atabilirdi ama Mamedyarov şey düşünüyor. Benim gelişmem şimdi daha iyi. Hemen saldırmaya çalışayım. Yoksa siyah kendi gelişmesini bitirecek. Bakalım F üç oynadı. Artık siyahın zamanı yok fil D altı oynamak için. A D yedi F altı oynadı siyah. Ee, belki alabilirdi F üçte. Ondan sonra belki E dört, belki vezir F üç hazırladı Mamedyarov diyelim. E dört tempoyla at F altı ee, ve vezir F üç diyor bilgisayara. Ve ondan sonra kısa rok, belki E beş, belki at E üç, at F beş. Beyazın taşları çok aktif. F iki açık artık ve şu piyonlar diyelim I ikideki piyon hiç yani e, önemli değil. Niye? Çünkü daha önce bahsettik. Satrançta önemli şey şahın güvenliği, yani gelişme ve siyahın ne şahın, şahın güvenliği yok ne e, gelişme yok. Yani beyaz ne yapabilir? Kısa rok. Ondan sonra E beş bir fikir var. At E üç, at F beş fikir var. Büyük ihtimalle E beş de daha güçlü. Niye? Çünkü e, at D beşe zıplarsa da vezir F yedi hemen kazanacak. Yani.
Ee, o yüzden siyah F üç oynamak istemedi, pozisyonu açmak istemedi. Niye istemedi? Çünkü şahı e, güvende değil yani. Normalde şahı e, şah güvende değilse pozisyonu kapalı tutmak lazım ve siyah tam bunu yapmaya çalıştı. O yüzden at F altı oynadı. E, at H üç F iki yine de e, zayıf piyonu e, saldırıyor Mamedyarov ikinci defa ve artık yani siyah almak zorunda çünkü E dörtteki piyonu destekleyecek bir hamle yok. Aldı ve biraz tempo ile E dört oynuyor. F üç değil, F üç kötü bir hamle olurdu yani. Beyazın izole piyonu olurdu ve e, belki siyah daha iyi olabilirdi öyle bilmiyorum. F üç, fil E yedi, kısa rok, kısa rok. Kim e, avantaj için oynuyor? Ben bilmiyorum. Ama E dört tabii ki çok doğal bir hamle. Beyaz e, hem alanı kazanıyor hem de merkezini iyice kontrol ediyor. Hem de bu hamle tempo ile geliyor. Yine de siyahın zamanı olmuyor file yedi ya da fil D altı oynamak için. At B altı oynadı siyah. Bilgisayar diyor kötü bir hamle. Bilmiyorum ama insan için yani doğal bir hamle. Atla oynamak lazım ya da at C yedi ya da at B altı. Ve aha vezir B beş de vardı. Aha görmedim. Vezir B beş diyor bilgisayar. Vezir iki mat bir fikir var. Beyaz ona karşı bir şey yapmak zorunda. Tabii ki vezir F üç tempoyla hem piyon alıyorum hem de mata karşı bir şey yapıyorum. Ve yine de beyazın büyük bir avantaj var yani. İnsan için anlamak zor yani niye vezir B beş ondan sonra at B altı yani. Siyah hemen at B altı oynadı maçta ve kısa rok attı Mamedyarov. Yine de şu piyonu almıyor. Niye? Çünkü gelecekte alabilirim. Önce şahımı güvenle getireyim, ondan sonra bakarız yani. File yedi siyah oynuyor, mantıklı. Yine de bilgisayar bu hamle beğenmedi ama insan için gayet yani doğal bir hamle. Benim şahım merkezde E sekizde, onu kesinlikle e, daha güvenli bir yere getirmek istiyorum. Uzun rok mümkün değil ve yani mümkün de olsaydı e, çok tehlikeli olurdu. Kesinlikle siyah e, kısa rok atmak istiyor. O yüzden file yedi oynadı. Fil D altı oy oynasaydı E beş bir taş kazanırdı beyaz için. Yani bence file yedi mantıklı bir hamle ama bilgisayar beğenmedi. At E üç oynuyor, oynuyor Mamedyarov. Yine de piyonu almıyor arkadaşlar. Şu piyon mümkün, önemli değil. En önemli bir şey siyaha saldırmak, zaman vermemek kısa rok atmak için. Ve at üçten sonra at F beş bir fikir var. Ve at çok tehlikeli orada olabilir. Belki gelecekte at, F, at F beşten sonra vezir F üç, at H altı ya da fil H altı fikirler olabilir. Kim bilir. Ve siyah dedi ki yeter kardeşim, ben vezirini değiştirmek istiyorum. Korkuyorum senden. Bakalım ne olabilirdi kısa roktan sonra. At F beş ve bilgisayar diyor ki artı beş beyaz için. Tamam mı? Burada yani daha iyi değil kazanç beyaz için. Diyelim fil D sekiz, beyaz, siyah bir şey yapmaya çalışıyor. Ha, fil B dört var. Tamam, burada hemen materyal beyaz kazanıyor. Demek ki e, atak yani yok, beyaz hemen materyal kazanıyor. Kale S sekiz ise aynı şey at E yedi düşünüyorum. Evet, kale E yedi ve fil B dört. Demek ki kısa rok yani um, olmuyor at F beş yüzünden.
Vezir A dört oynadı siyah. E, vezir D üç. Beyaz şu an değiştirmek istemiyor. Yani çünkü taşlar daha aktif. Beyazın şahı daha güvende. Vezir B beş ama siyah ısrar ediyor. Hadi değiştireyim. Ama şimdi Mamedyarov diyor ki şimdi değiştireyim. Niye? Çünkü artık siyahın piyon zinciri daha kötü oldu. Yani e, çift piyonlar oldu B beşte ve B dörtte. Hem de C D'nin kontrolü kazanabilirim belki. Ve E beş oynuyor. Artık at D beş hamleyi yok. Niye? Çünkü artık ikinci at B altıda yok. Desteklemiyor F altıdaki atını D beşte. Demek ki um, F altıdaki at başka bir yere gitmek zorunda. Ve beyaz yine de zıplıyor. Yani mesela at E dört, kale F üç oynamıyor Mamedyarov. Şu piyon, şu piyonu belki şahla gelecekte alacağım. Diyelim kaleci bir, at E dört, at D üç, şah F iki, şah F üç. Yani daha doğal bir şekilde alacağım yani. At F beş oynadı. G altı ve kaleci bir. Yine de Mamedyarov yeni bir taş öne getiriyor. Bakalım ne kadar iyi oynuyor Mamedyarov bu, bu maçta. Yani, yani inisiyatif nasıl iyi hissediyor. At D B altı aldı ve fil B dört. Şimdi materyal hakkında e, bakalım. Beyazın kaç piyonu var? Um, şu an materyal sanki eşit ama F üçteki piyon büyük ihtimalle düşecek gelecekte. Hem de e, koyu renk e, kareler çok zayıf siyah için ve beyazın hala koyu renk fil var. Yani belki at E dört, at F altı, at D altı fikirler olabilir. Hem de beyaz C iki kontrol ediyor. E, at D beş oynadı e, siyah. Altı fille ilginç bir hamle. Niye um, yani fil D altı oynamadı? Büyük ihtimalle şah D yedi kale C sekiz oynardı siyah. Bakalım fil D altı. O da büyük, büyük bir avantaj veriyor beyaza bilgisayar. At E dört. Evet, at F beş, kale C sekiz. O da mümkün. Um, Mamedyarov büyük ihtimalle bu daha kolay bir şey zannetti. Bakalım aldı şah E yedi. At E dört. Artık siyahın kale C sekiz fikri yok. Beyaz C iki kontrol ediyor. Ve şah F iki, şah, şah F üç bir fikir var. Yani beyazın hem taşlar daha aktif olacak hem de bir piyon daha olacak. Bakalım ne, ne yaptı siyah? G beş yani mantıklı insan için G dört oynamak istiyor ve piyon desteklemeye çalışıyor. H üç yani G dörde karşı ve siyahın H beş hamleyi yok yani. Yine de G dört oynayabilmek için. Niye? Çünkü büyük ihtimalle şu piyon düşecek, düşecek G beşten. F altı oynuyor siyah. Yine de insan için yani gayet doğal bir hamle. Siyah materyal değiştirmek istiyor. Alan, alan da geri kazanmak istiyor. Ee, yani siyahın istediği şey hem piyonları hem atları değiştirmek. Ondan sonra belki gelecekte Bir kale oyunsunu olur. Yani beyazın bir piyon daha olacak ama büyük ihtimalle e, berabere. Yani çünkü biliyoruz, biliyoruz bir sürü e, kale oyunsunları var. E, yani bir tarafının bir piyon daha var, bazen iki piyon daha var ama hala yani objektif olarak berabere. Ve siyah tam böyle bir şey yapmaya çalışıyor. Hepsini değiştirmeye çalışıyor. Ama bilgisayar, bilgisayar e, diyor ki iyi bir hamle değildi. Bakalım. Kale C beş oynadı Mamedyarov. E, atını saldırıyor. Yine de siyah zaman vermiyor e, istediği şey yapmak için. F beş, e, kale D sekiz ise kale B beş mi at D altı mı emin değilim, bakalım. E, F altı diyor bilgisayar, artık yani o, kale oyuncusunu oy-, oynayabilirim. Bakalım. Aha, kale oyuncusunu yok. At F altı, kale E beş şah, şah F yedi, kale F beş, yani atını kazanmak istiyorum. Kale D dört, e, at F altı, kale F altı ise şah E yedi ve e, beyaz atını savunmaz, yani savunamaz. Kale F dört bir hamle yok. O yüzden at, atla oynuyoruz. E, şah E altı ve G dört ve öyle bir karışık durum oldu. Siyah mesela kale D bir, şah F iki, kale D iki oynayabilir. Ama beyaz için hala kazanç diyor bilgisayar. Ama biraz beyazın biraz hesaplamak lazım burada. Çünkü siyahın iste, yapmak istediği şey bütün piyonları değiştirmek ve ondan sonra kale, kale ve e, ata karşı berabere. Ama bilgisayar diyor ki siyah bunu yapamaz. Yani beyaz en azından bir piyonu e, saklayabilir bu pozisyonda. Yani ne hakkında bahsettik? Kale D sekiz hakkında bahsettik. Yani siyah F beş oynadı. Biz kale D sekiz, E F beş, E F altı varyant hakkında bahsettik. Ve siyah buna girmek istemedi. F beş oynadı. At D iki. Çift saldırı. Hem şu piyonu almak istiyorum hem de atını almak istiyorum. Kale D sekiz, at F üç. Beyazın bir piyonu daha var. Hem de merkezdeki piyonlar yani gayet güçlü. E, Diyelim at bir yere giderse D beş, D altı ya da E altı efektleri olabilir. Bakalım B dört, yani beyaz onu almak istiyordu. Şah F iki, yani Mamedyarov adım adım pozisyonu iyileştirmeye çalışıyor. Ve biliyoruz oyun sonunda şah normalde kendi oynamak istiyor. Açılışta ve orta oyunda şahımızı koruyoruz ama oyun sonunda şah kendi oynamak istiyor, bir şey yapmak istiyor. Ve şimdi merkeze doğru gidiyor. At B altı, kale C altı. Yani beyaz artık hem vezir tarafında hem şah tarafında oynamaya çalışıyor. Siyahın bir süre zayıf, zayıflıkları var. Kale C sekiz değiştirdi ve H dört. Güzel bir hamle. Niye? Çünkü zayıf noktaya vuruyor beyaz. Şimdi siyah bir şey yapmazsa beyaz H dört G beş alacak ve ikinci piyonu kazanacak. Ondan sonra tamamen kazanç bir durum olacak. G dört sürerse de ve siyah bunu yaptı. At D bir, At E bir, At D üç, At F dört mesela fikirleri var. F dört, F dörtteki karesi zayıf oldu siyah için. Ve G H dört siyah oynasaydı, yani at H dört, ondan sonra F beşteki piyon zayıf. Yani diyelim şah E altı. Ondan sonra bilgisayar ne diyor? At G altı güzel bir hamle. Çünkü yine de atımızı F dörtte koymak istiyoruz. Ondan sonra siyahın şahı geri gitmek zorunda kalacak. Hem de e, D beş hamleyi destekleyebiliriz gelecekte. Yani siyahın atı D beşte kendi gelemez artık. Bakalım siyah G dört oynadı. At E bir, at B altı, at G iki, yani aynı şey, yani D üçe ya da F dörte gidecek. Belki E üç daha iyi bir kare olabilir. Niye? Çünkü o da D beşi kontrol ediyor hem de şu piyona saldırabilir potansiyel olarak. Bakalım ne yaptı Mamedyarov. At E üç. Tamam, diyor ki belki de siyah alabilir ama ben daha hızlıyım yani. Yani aldı şahla. O, o, o piyonu da aldı. Yani at D bir, siyah ne istiyor? At, at C üç, at A iki, B üç. Siyahın tek bir şans e, vezir tarafındaki piyonları sür, sürmek. Şah E bir, şah E iki e, beyaz oynasaydı at C üç şahla olurdu. O yüzden şah E iki, e, at C üç aldı. E, at A iki ve H beş ve yani beyaz bu durumda e, daha hızlı, onun piyonları daha hızlı e, ileri gidiyor. E, at C üç, şah D iki, at E dört e, ve şah C iki ve burada e, siyah terk etti. Yani bence mükemmel bir maç oynadı Mamedyarov. Onu tebrik ediyoruz. Mamedyarov'a e, bol şanslar diliyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bu video bu kadar. Bu video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kanalımıza abone olun ve yani yorum yapın. Teşekkürler. Görüşürüz.